O Uğur Çakıl'ını bulacaksınız bana. O Uğur Çakıl'ını bulacaksınız bana bak. Kim yapmış bu ihbarı?
Şahin Albora.
Hatta Aliye Hanım da gelecekti onlarla.
Ne alyası lan?
Ha bak Aliye Hanım da buluşacaktı onlarla.
Kader! Ne alyası? Sana ne lan? Sana ne lan?
Daha önce, daha önce yıktım, anlamadım. Yakarım! Cihan açmıyor. Geldi mi?
Cihan Bey karakolda Aliye.
Uğur'u dövdü değil mi?
Fuck that, fuck them, fuck you, you. Fuck a bitch that got whole time, two, two. All day, y'all sex, y'all new, new. Bones always been the best, two, true, true.
Aliye Hanım merhaba. Ben Cihan Albora.
Nihayet müsait olabildiniz.
Telefonum vibrasyondaydı canım. Çalkala çalkala bir haller oldu bana, jale de jale niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzelim ben sana. Az daha diye diye hadi yine baş.
Hop, ne oluyor? Bir dakika Şaho. Ne oluyor Şaho?
Bas git Demir.
Bir dakika. Sakin ol şampiyon, o benim karımdır ha.
Yakarım hepinizi.
Bu adam Boran'ı öldürmedim dediğinde ben ne yaptım? Sana teslim ettim. Doğru mu? Bir daha yeğenimle annesine yaklaşırsa.
Nasıl? Ne yaptı?
Sözümü kesme! Ailemden herhangi birine yaklaşırsa bak yemin olsun Baybarsların ne kadar çocuğu varsa hepsini yetime döndürürüm. Ne kadar yengeniz varsa hepsini eşsiz bırakırım.
Allah'ıma yemin olsun. Yaşlılardan başka yas tutacak kimseyi bulamazsınız.
Ey boom bap, rap like baba gringo. Elimdeki senin manitandan daha şişko. Sevmiyorum disco çünkü kafam psiko. Stresi bastırıp yaşa.